Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Ben Metin, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen ufak bir bilgilendirme yapmam lazım. Aşağıda açıklama kısmına Discord sunucumuzun linki var. Linke tıklayarak sunucumuza gelebilir. Ben ve moderatörlerle keyifli muhabbet ve sohbet yapabilirsiniz. Dediğim gibi Discord sunucusunun linki açıklama kısmında, tıklayın gelin. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber E Ç dereceli ufak bir rank kasacağız. Arkadaşlar bu arada size şimdiden söyleyeyim. Video içerisinde size bir önemli konudan bahsedeceğim. Ardından video devam edecek. Ee, bunu şimdiden size belirtmek istedim. Lafı daha fazla uzatmadan en iyisi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Ben niye eğilirken hareket yapmaya çalıştım bilmiyorum. Ama neyse, maçımıza girdik. Ama ilk önce bir şey yapmam lazım. Şuradan şu şekil, aynen öyle. Abi ortadan da Glock'la taramazsın ya. Yani elinde herhangi bir uzun silah yok.
See, I'm no different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down.
Bu bir. Kolsuzluk tuttu biraz. Ama kafi. Aa, bizimkiler düşüyor tek tek. Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Myron çok güzel oynadı. Ne yaptın Myron sen ya? Leş almadın. Helal olsun sana. Adam leş almadı cidden. Leş ne ya? Kill almadı. Her neyse, leş kill fark eden bir şey yok. Şuradan hızlıca duvarımızı alıp bir de mantarımızı aldık mı? Kafi. Hızlıca şuradan, evet. Çok güzel çektim kill'i. Aşırı güzel çektim. Rushlama, rushlama. Tamam, tamam, tamam. Bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım. Geliyorum. Geliyorum. Ya of. Yandan çıkılır mı öyle kardeşim ya? Aklımı aldın. Tut tut. Aynen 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 aynen. Sen hayırdır ya?
We're all searching for that open door.
Abi ne yapıyor bunlar ya?
Proof that there is something.
Bak başınıza bak, böyle iş gelir, görüyor musunuz mu?
I just
Sonra böyle arkadaşım yanına geçeceğim diye uğraşırsın.
with the choices I make.
Maybe then I'll understand.
Aa. Tutarsın kanka ya, tutarsın. Tamam geriye koysun. Sen tut tut. La tutsana. Lan ne yapıyorsun? Aa. Eyvallah kankam, canımsın. Ne oldu az önce? Hiçbir şey anlamadım ben. Yemin ederim hiçbir şey anlamadım. Ne oldu az önce? Ben bir bayılmıştım en son, bir şeyler olmuştu bana. Bir havale falan geçirmiştim. Oh oh, tara tara tara. Mis gibi ya. Tabii ki de. Tabii ki de. Görmediğim değil şimdi abicim. Abi orada adam var ama ne yaparım ben tabii ki de? Rush'larım. Aa, yapmaya çalıştım, şey olmadı. Sen de tut beni be. Bak birinde de tutmanın ikincisini de tut. Adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. Bu kadar ya. Evet. Hızlıcana bir bakalım. beş. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, evet arkadaşlar. Az önce şöyle bir olay oldu. YouTuber arkadaşım beni bir odaya davet etti ve V S atacağımızı söyledi. Kabul ettim. Bakalım nasıl geçecek. Kafa gitmiyor ya. Sinir oldum. Kafa gitmiyor. Ay. Çok güzel kafayı da ama oyun saymadı. Siz de gördünüz. Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Tarayarak aldım eli. Ay. Çok güzel vurdum. Havada çok güzel avladım. Belki çekmeyeceğim çocuğa karşı. Vallahi çekmeyeceğim. Güzel kafaydı. Güzel pompalı kafasıydı, canı kalmadı.
Orada o yüz puanlık vuruşu çok güzel oturtturduk. Ben öyle düşünüyorum. Aşırı güzel oturtturdu. Başka hiçbir şey demek istemiyorum. Ay. Of! Vuruşu kes, vuruşu. Mükemmel vurdum. Cuk diye oturdu. Bana nasıl vurdu o? Duvar arkası yedim ping yüzünden. Pardon, özür dilerim. Ping yüzünden öldüm bu sefer. Sorry. Lan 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 lan. Açık verdim. Çok kötü açık verdim ya. Neyse, neyse, neyse. Abi hiç oradan dolaşacağını düşünmedim. Cidden hiç oradan dolaşacağını düşünmedim. Finish, finish, finish. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için cidden teşekkür ederim. Ee, güzel bir tane ekip çarpışması, bir tane de normal V S çıkarttık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Video içerisinde zaten size bahsetmiştim. Discord sunucumuz var bir tane. Açıldı. Daha doğrusu açılmadı aslında. Daha önceden de vardı ama ben size bunu söylemedim. Daha yeni söylüyorum. Discord sunucumuza açıklamadaki linkten gelmeyi unutmayın. Eğleniyoruz. Sohbet ediyoruz. Gayet de güzel bir sunucu. Açıklamada Instagram ve Twitter hesaplarım da var. Onları takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman şimdilik görüşürüz. Hoşça kalın.